Merhaba arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Felsefenin önemi nedir? Bu sorunun çeşitli cevapları var. Öncelikle merak etmek, soru sormak gayet doğal şeylerdir. Çocuklar soru sormaktan asla yorulmadıkları için aslında birer doğal filozoftur. Tabi her ne kadar ebeveynler bunu baskılamış olsa da. İkincisi, felsefi düşünce zevklidir. Merak etmek, sorular sormak, yanıt aramak ya da doğru soruları sormaktan mutlu olabiliriz. İşte bu nedenle Platon felsefe için that dear delight, yani o muhteşem zevk demiştir. Heraklitos der ki, ana baba sözünden çıkmayan biri felsefe gerçeğinden pay alamaz. Burada düşünce ve otorite arasında ciddi bir bağlam var. Tabii bu başka ve uzun bir konu. Bir düşünür özgür tinlidir, asidir. Eylemlerine yön veren şeyleri sorgudan geçirir. Biyolojik babaya, mitolojik babaya ve devlet babaya resti çekmiştir aslında. Düşünen bir insanı tek tipleştiremezsiniz. Ona nizam veremez ve yönetemezsiniz. Bilhassa kıvrak zekalıysa. Zira düşünen bir insan sosyal kalıplara çoğunlukla uymayacaktır doğası gereği. Bu bir bakımdan felsefenin epistemoloji disipliniyle de ilişkilidir. Çünkü bilmek ile sanmak arasındaki fark elzemdir. Bir ayrım yapmak gerekiyor. Ama neye ayıracağız? Bilmek ile sanmayı. Devam edecek olursak felsefi düşüncenin asılsız inançlara, gayrimeşru otoriteye, temelsiz propagandaya ve sorgulanabilir kültürel değerlere karşı bizi koruduğunu söyleyebiliriz. Bu tür güçler, eğer onları sorgulamazsak, onlara eleştirel bir tarzla yaklaşmazsak bizi pek tabii manipüle edebilirler. Bu kültürel değerlerin katıksız bir şekilde reddedilmesini gerektirmiyor. Ama onlar üzerinde detaylıca düşünmek zorundayız. Çünkü bireyin, toplumun, velhasıl herkesin hayatını etkiliyor. Yani öteki türlü bunlar bizim bilgilerimiz, inançlarımız, değerlerimiz olmazlar ki. Kulaktan duyma bir şekilde kabul etmiş oluyoruz. Peki bu yararlı bir şey mi? Hiç sanmıyorum. Tüm bunlara karşılık derin düşünmenin yorucu olduğunu, cehaletin mutluluk olduğunu Geleneksel kültüre güvenmenin yeterli olduğunu söyleyebilirsiniz. Pek katılmasam da. Fakat cehaletin gelişigüzel bir şekilde mutluluk olduğunu iddia etmek aslında gayet tartışılabilir bir önermedir. Felsefi yaklaşımın bir şeyleri akla uygun reddetmeyi yahut akla uygun bir şekilde kabul etmede fayda sağladığını biliyoruz. Şahsen bireysel hayatımda ben bu disiplinden faydalanıyorum. Felsefenin öneminin insan hayatını zenginleştirmek için derinlemesine düşünme, sorgulama, temaşe ve merak etme olduğuna inanıyorum. Ve Sokrates'in sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez aforizmasını bir kez daha hatırlamış oluyoruz. Russell, The Problems of Philosophy'de bu konudan şöyle bahseder. Felsefe hakkında bilgisi olmayan kişi sağduyudan, uluslarının empoze ettiği inançlardan, baskılardan, üzerine düşünülmüş sebeplerin onayı ya da işbirliği olmaksızın zihinlerinde büyümüş olan inançlardan dolayı ortaya çıkan hapsedilmiş bir yaşam sürer. Böyle bir insan için dünya kesin, sonlu ve açıktır. Diğer pek çok olasılık reddedilir. Ortak nesneler sorgulanmaz ve alışılmadık olasılıklar kesinlikle reddedilir. Felsefeye başlar başlamaz, aksine en gündelik olaylarda dahi çok basit verilmiş cevapların yarattığı sorunları görürüz. Felsefe, özgürleştirici şüphe bölgesine hiç gitmemiş insanların bile inatçı dogmatizmini ortadan kaldırır. Felsefe, insana her şeyden önce disiplinli düşünmeyi öğretir. Çevresinde olup bitenlere eleştirel gözle bakabilmeyi öğretir. Bunun yanında neyin, nasıl, niçin değerlendirilebileceği sorunsalına cevap verebilir. Bunlarla ilgili sistemli çalışma, merak ve araştırmayı gerektirir. Kısaca felsefe insana düşünmeyi öğreten bir yaklaşımdır diyebiliriz. Yani şöyle bir şey de var. Yani yarattığımız haliyle dünya düşüncelerimizin bir ürünüdür. Düşünceler değişmeden dünyayı değiştirebilir miyiz? Hani böyle bir mitos vardır ya. Düşünmeyen X kişinin gerçekten bir birey olduğunu, eşsiz bir karaktere sahip olduğunu söyleyebilir miyiz? Özellikle günümüzde herkesin benzersiz ve eşsiz olduğu inancı bayağı popüler. Peki bu düşünmeyen bir bireyde geçerli midir? Hiç sanmıyorum. Düşünmek ama nasıl düşünmek? Özellikle bilginin istenilenden daha kolay erişilebildiği günümüzde ve yoğun bilgi kirliliğini yaşandığını düşünürsek, Düşünmek de bu kirliliğe bağlı olarak kalitesiz hale gelmiştir. Zaten düşünülmüşlük algısıyla birlikte tüketim kültürü için insanların düş- düşünmesine zaten gerek yoktur. Çünkü düşünülmüşlük algısı vardır. Dolayısıyla bu durum sadece somut anlamda değil, bilgi temelinde de karşımıza çıkar. İşte felsefe tam da bu noktada işimize yarıyor. Çünkü işe yarar bir düşünsel süzgeç sağlar. Felsefe düşünenin ve düşüncenin kodlarını kırabilir. Daha metaforik yaklaşacak olursam algı kaprislerimizi. Konuyu bağlayacak olursak, yalnızca elde ettiğimiz kaynağa yönelik bir sorgulama değil, bilginin tutarlılığı, doğruluğu, ilgili konu içindeki geçerliliği, işimize yararlılığı gibi birçok farklı sorgulama alanı açabilir. Nitekim özellikle komplo teorileri. Bir parantez daha açmak istiyorum. Felsefenin bizi komplo teorilerinden koruduğunu da söyleyebilirim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Tekrardan görüşmek üzere.